Şimdi bu dediğim konulardaki işte en belli başlı kitabı olan alfabetik yazı başlangıcını hoca 1970 yılında yayınlıyor. Yani bizimle alakalı tarih çalışmalarında ilk kitabı bu. Bundan sonra şu ana kadar işte bazıları Almanca, bazılarında İngilizce tercümelerini de kendisi yaparak yaklaşık 50 tane kabaca çalışması var. Ve bu çalışmaları ben size bu bir saat içerisinde mümkün olduğu kadar özetlemeye ve neler konusunda çalışma yaptığı konusunda ancak satır başlarını söylemek durumundayım. Hiçbir tanesine derinleşme ihtimalimiz ve imkanımız zamansızlıktan dolayı yok. Onu biliyorsunuz.
Sencer Divitçioğlu bu çalışmaların neresinde?
Hiç tanımıyorum kendisini. Sencer Divitçioğlu diye tanımıyorum. Sencer mimar mıdır?
Fransa'da yaşayan.
Ha, Sencer değil o. Selahi Diken.
Selahattin
Hayır. Haluk Tarcan.
Haluk Tarcan.
Haluk Tarcan şu, Haluk Tarcan Bodrum'da yazlığı olan Fransa'da Sorbonne Üniversitesi'nde müzik konusunda çalışan bir arkadaşımız, insan. Kazım Hoca ile ilişkisi oluyor, tanışmışlıkları oluyor. 3-5 yıl beraber oluyorlar. Fakat bana göre bir yanlış yapıyor. Kazım Hoca'nın çalışmaları konusunda onun habersiz 40 yerinde ona teşekkür etmesine rağmen kitabını çıkartıyor. O noktadan sonra da Kazım Hoca ile arasındaki ilişki kopuyor. Hadise bu. Ama gene de biz Türk insanı olarak Haluk Tarcan'a teşekkür etmeliyiz. Çünkü Kazım Hoca'nın bir başka zorluğu var. Şimdi mesela hiçbir zaman üniversitede hocalık yapmadığı için, yalnız mühendislikten gelme bir hocamız olduğu için ve ana lisanı da Türkçe olmadığı için, yani Uygurca ve Tümenlikçe olduğu için hocanın ifade zorluğu, anlatma zorluğu var. Bunu kitaplarında da görüyorsunuz. İşte bu 40 tane, 50 tane kitabın bu şekilde Haluk Tarcan tarafından belki yeniden ondan müsaade almadan da olsa bizim anlayacağımız şekilde yazılmış olması belki bir kazanç. Ama Kazım Hoca ile olan ilişkileri o kopuk. Onu anlatmış olayım. Şimdi efendim Kazım Mirşan'ın tarih tezi işte buradan başlıyor. Nedir bu? Hepimiz biliyoruz ki bilimsel bir gerçek. Son buzul çağı yaklaşık 70 bin sene ile 12 bin sene arasında. Yani 70 bin sene kadar önce başlamış, 12 bin sene kadar önce de sona ermiş. Nedir bu buzul çağının özelliği? İşte kabaca 4,5-5 derece kadar ortalama sıcaklık düştüğü zaman Dünyada buzul çağına dediğimiz son buzul çağına giriyoruz. Etkisi nedir? İşte böyle binlerce sene sürekli kar yağışı ve neticede deniz seviyeleri, yani bundan 12 bin sene önce buzul seviyesi son buzul çağı sona erdiğinde şu andakinden 125 metre kadar aşağıda. Ne olmuş o su? İşte 2000 metre ve üzerindeki bütün tepelerde, dağlarda kar halinde bulunuyor. Ve Berlin şehrinde 300 metre yüksekliğinde Berlin şehrine kadar buzulun indiği söyleniyor. Bu ne demek? Eğer Berlin'de 300 metre yüksekliğinde bir buz duvarı var ise Berlin'in kuzeyindeki düşününüz Danimarka, İsveç, Norveç gibi İskandinav bölgelerinin tamamı buz altında ve yaşanması mümkün değil. İşte bu son buzul çağı bundan 12 bin sene önce dünyanın tekrar ısınma periyoduna girmesiyle sona eriyor. Peki bunun tabii neticesi nedir? Bunun tabii neticesi bu buzulların erimesi. Buzulların erimesi nehirleri, gölleri ve denizlerdeki su miktarını arttırıcı bir etki yapıyor ve Orta Asya'da işte göç öncesinde Kazım Hoca'nın da biraz sonra söyleyeceğim metotla tespit ettiği iç denizlerin olduğu bir Orta Asya coğrafyası karşımıza çıkıyor. Şimdi o şu, burada da daha rahat izah edeyim. Hem oradan bakıyorsunuz, aynı resim zaten. Şimdi hocanın Rusça incelediği kitaplarda Kazan şehrinde gemi bağlama halkalarının olduğuna dair belgeler buluyor, resimler buluyor. Şimdi Kazan şehrinde eğer gemi bağlama halkası varsa o yüksekliğe kadar su olmuş olması gerekir düşüncesiyle bir detaylı Asya haritası üzerindeki Kazan yüksekliğindeki bölgeleri işaretliyor. Ve o zaman bir iç denizler meydana geliyor. Şimdi bu iç denizler gelen meydana getirdiği bu iç denizlere bir bakıyor ki bütün kenarında şu andaki eski Türk şehirleri. Artı tarihte olup da şu anda kaybolmuş olanlar da burada. Bir başka şey, bu çizmiş olduğu hayali denizlerin içerisinde de hiçbir antik eser yok. Dolayısıyla bu onun önemli bir çalışmalarından bir tanesidir. Diğer çalışmaları doğrayıcı ve bunlardan mesela Taklamakan bu çölündeki deniz olduğu konusunda en son bir tez roman çıktı. Amerikalıların 95 yılı çalışması Nuh Tufanı diye. Şimdi biraz sonra da bahsedeceğim. Orada inceleme yaptılar. Yani delik delerek çölün birçok yerinde cihazlarla ve aşağıdan deniz kalıntıları, hayvan fosilleri çıktı ve bu Taklamakan Çölü içerisindeki deniz bölgesini de 95'li yıllarda Amerikan antropologları tespit ettiler.
Size söylediğim çalışma bu. Bu resim dediğim gibi Kazım Hoca'nın değil, Amerikalıların 95'li yıllarda yaptıkları çalışmanın, ki onun da isterseniz ismini de vereyim, William Ryan ve Walter Pittman'ın kitabı, tez romanı, yani bilimsel inceleme neticesinde Taklamakan Çölü'nde bu nokta nokta olan yerlerin daha eski dönemlerde deniz olduğunu tespit ettiler.
Bu Taklamakan ismi de tekli mekan.
Giren de çıkamazsın manası. Evet.
Tek yönlü yani anlamına geliyor.
Evet, giriyorsun çıkamıyorsun manası.
Tekli mekan.
Evet. Şimdi efendim bu gördüğünüz Asya coğrafyasının bu söylediğim buzullardan sonraki dönemde, yani 12 bin yıllardan sonra bu şekilde buzulların erimesiyle, su miktarıyla Orta Asya'daki şu anda çöl bildiğimiz yerler deniz ve göller ise, yani şu Kazım Hoca'nın iç denizler haritasında olduğu gibi bir durum meydana geldiği zaman 40 milyon kilometre kare olarak bildiğimiz Asya'nın o zaman içerisinde dünyanın fiziki şartlar bakımından yaşamaya en müsait olan yeri olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü neden? Su var, iklim uygun, toprak var ve dolayısıyla insanın üremesine ve rahatlıkla hayvanlarını otlatacak alan bulmasına, her türlü yaşama şartlarına uygun bir ortam. Yani fiziki şartlar uygun olduğu için, Avrupa'ya nazaran çok daha uygun olduğu için, Avrupa'da ise çok daha az topraklar buna uygun olduğu için o bölgede bir nüfus yoğunlaşması ve milattan önceki işte bu 4000, 5000, 6000'li yıllarda nüfus oranı bakımından daha yüksek bir nüfus. Bu fiziki şartlardan dolayı orada bir medenileşme, bir kültür seviyesinde yükselmenin tabii şartları hazırlanmış oluyor.